Merhaba, ben e, Kültür İlkokulu bir İ sınıfından Esma Nurdaş'ın annesiyim. E, Biz bu projeye sınıf öğretmenimiz Fetiye Kiziroğlu aracılığıyla dahil olduk. E, Kızım bu yıl okula başladı. E, Bu projede e, kızım bu projede pek çok e, zeka ve beceri oyunu öğrendi. Bu oyunlarla kızım e, anlama, anlatım, e, görsel beceri, e, kendini daha güzel ifade edebilme becerisi kazandı. E, Ve ayrıca özgüveni de arttı bu proje sayesinde. E, emeği geçen tüm öğretmenlerimize teşekkür ederim. E, ve ayrıca e, bizi bu projeye dahil eden Fetiye öğretmenimize de çok teşekkür ediyorum.
Batman Merkez Kültür İlkokulu Fetiye Kubat Kiziroğlu öğrencilerinden Ayaz Selen'in annesiyim. E-Twinning projesi akıl ve zeka oyunları sayesinde oğlum çok farklı zeka oyunları öğrendi. Bu oyunlar sayesinde kavrama, görsel ve anlama becerisi hızlandı. Ee, Bu oyunlar için Fetiye Hanım'a ve bu projeyi yönetenlere çok teşekkür ederim.